Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Seninle beraber küçük ve güzel bir kampa başlıyoruz. 15 günde TYT geometriyi finito yapacağız. Evet, 15 günde en önemli konuları, en çok çıkabilecek konuları, yani tüm TYT geometri konularını beraber 15 günde 15 derste işleyeceğiz. 1 Ocak'ta ilk video geliyor arkadaşlar. Her gün bir video yayınlayacağım. PDF'leri yayınlayacağım. Böylece 15 gün içerisinde geometri ihmal etmeden netlerini arttıracaksın. 15 günde geometri her gün bir konuyu izleyeceksin. Ardından bol bol sorular çözeceksin ve bu şekilde geometriden de netlerini arttıracaksın. Ve TYT geometrinin o kadar da zor olmadığını göreceksin. Öğrenilebilir olduğunu göreceksin. Ön yargılarla gelmeni istemiyorum. Ben bunu öğreneceğim, ben bunu öğrenebilirim diye geleceksin ve göreceksin ki 15 günde temel geometriyi sana verdiğimde, TYT geometrisine baktığında aslında 15 konuda, 15 videoda genel çerçevenin çizilebildiğini ve netlerin artabildiğini göreceksin inşallah. 1 Ocak'ta seni bekliyorum saat 18'de. 1 Ocak saat 18. Hepinizi bekliyorum. Geometriye başlayalım ve çok kısa sürede bitireceğiz. Finito yapacağız. 15 gün ver bana, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.